Yemek kanalından herkese merhabalar. Fırında nar gibi kızaran bütün piliç tavuğumuzun hazırlanışı. Tavuğumuzu önce aldık. Hafif delikler açtık. Açtığımız deliklerden tereyağları biraz sürdük parça parça. Salça, baharatlarımız, karabiber, kırmızı tatlı toz biber, tuz, baharatlarımızın yarısını tavuğa buladık. Tereyağımızı sürdük. Daha sonra salçamızı ayarladım. Ondan öncesinde tereyağı sürüp salçayı sürdüm. Ve yoğurdumuza da kırmızı tatlı toz biber, karabiber ve tuz, zeytinyağlı yoğurdumuz. Onları birbirine karıştırdım. Sosumuz hazır. İçinde bir parça kalan tereyağı koydum. Şöyle güzel bir sos. Bunun üzerine böyle dağıtacağım. Yumurta fırçasının yardımıyla böyle süreceğiz. Evet, sosladığımız tavuğumuzu güzelce böyle hazırladık. Fırına süreceğim. Nar gibi pişmiş enfes bir tavuk elde edeceğiz. Tavukçuların önünden geçerken o buram buram kokan, herkesin bir parça canının çektiği nar gibi tavuğu hazırlıyorum sizler için. Ortalama 220 derecede 35-40 dakika pişecek. Şimdi fırına süreceğim. Üzerine zeytinyağı gezdirdim. Şöyle. Fırına şimdi süreceğim. İkinci kata koymuştum. Fakat tavuğun yüksekliği değdi. Son hali böyle. Ortalama 40 dakikada 220 Derecede pişecek. Üstlü altlı son görüntü böyle. Olduktan sonra sizlerle görüşmek üzere. Ben size enfes marş fasulyemi hazırlayacağım birazdan. Bugün menü ve tarifler muhteşem. Mutlaka abone olup yeni videoları kaydedebilirsiniz. Hoşçakalın. Şimdiden afiyet olsun.